Yeşiller Partisi.
Ben Yeşiller'deki dönüşüme şaşırıyorum. Ben aslında Alev Hanım'ı çok yakından tanıyorum. Kendisi de çok değerli bir siyasetçidir. Ve her zaman da takdir etmişimdir. Her zaman da bunu söylemişimdir. Bulunduğum her ortamda söyledim hatta. Ama son yıllardaki bu çıkışların ya da keskin çıkışların diyeyim, ki en son seçimde de, bundan bir önceki seçimde daha doğrusu o düşüşle falan herhalde tekrar değerlendirildiğini düşünüyorum ki bilmiyorum yani önümüzdeki günlerde nasıl bir manzara ortaya çıkar. Ben biraz o Yeşiller politikasının değiştiğini düşünmeye başlamıştım. Şimdilerde yani en azından öyle çok daha doğrusu aşağıdaki seçmeni, yani seçmen kimseleri dışlamayan yine kucaklayıcı falan bir tavırı vardı. En azından Wiener Neustadt'ta gördüğüm, son seçimlerde gördüğüm kadarıyla. Ve bu tekrar topladı. Ama bundan sonra nereye gider bilemiyorum. Ama ben iyi bir ortak olduklarını, aslında partilerin yanında bir yani bir koalisyon ortağı olarak iyiye yönlendirdiklerini falan fark edebiliyorum.
ÖVP ile mi?
Fakat işte dediğim gibi bu en alttaki seçmenlere ulaşırken oradaki bazı hataların veya yanlışların
Zaten yürüyüşünden dolayı bir anda yani oylar gitti. Açık söyleyeyim. Bir de tabii Cumhurbaşkanı'nın o partiden gelmesi Alev Hanım, gerek Alev Hanım gerekse Berivan Hanım seçimde falan yoklar. Yani yok oldular.
yani zaten Avrupa genelinde de bir sol siyasetin bir düşüşü var.
Yani düşüş var.
Sağ siyaset daha şey.
Ve şu anda da zaten en büyük amaçları işte ÖVP ile ortak olmak istemiydi. Zaten bu Vorarlberg tarafında, İsviçre tarafında vardı. Bu Viyana'ya da yansımış oldu. Yani onlar da yani mesela Yeşiller konusunda bayağı olumsuzlar, açık söyleyeyim.
Ki ben bu yani
Çünkü politika yok. Bir de parti başkanı gitti. Hiç olmadık bir yere gitti. Yani şimdi iktidarda olmalarından da yani herhangi bir sosyal politikaları insanlarımızın üzerine gitti de yani şu anda insanlarımızın pandemi sürecinden önceyi alalım. Bunlar iktidar bir yandan iktidar olmuşlardı. Seçimden önce 1750 euro para vereceklerini söylemişlerdi. Aynısını SPÖ de yaptı. 4000 gündür sen iktidardasın. Bir kere dahi asgari ücretin 1750 euro olacağını söylemiyorsun. Muhalefete geçiyorsun birdenbire, kaybediyorsun. İşte ÖVP seçimi kazanıyor. İşte 1750 lira vereceğiz hikayesi getiriyorsun. Sonra mesela ÖVP'nin daha can alıcı, tabii ÖVP'ye geleceğiz şimdi ama Yeşiller Partisi bu anlamda iç politikasında ve üretmiş olduğu politikada şu anda devletin yani Kurz'un, Sayın Kurz'un denetiminde bir parti niteliğinde ve onlar da şunu çok iyi biliyorlar ki bu son şansları. Çünkü bundan önceki seçimlerde büyük bir meclis dışı kaldı.